Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Darcoin'i inceleyeceğim. Darcoin 27 Ocak tarihinde 32.900 seviyesini test etti. Burada 200 günlük hareketli ortalamayı da yukarı kırdı. Ancak bu seviyeden itibaren buradaki fiyat hareketlerine devam edemedi ve düzeltmeye girdi. Bu düzeltme sonucunda da Slingshot'ın alt desteğini de 2 gün önce kırdı ve yine önemli bir seviye olan günlük MA200'ün de altına kırdığı ve kapanış yaptığı görünüyor. Son 2 günlük kapanışı MA200'ün altında oldu. Bu da oldukça olumsuz bir durum olarak düşünülmelidir Darcoin açısından. MA200'ümüz şu an 18.900 seviyesinde. Bunun hemen altındaysa 20 haftalık hareketli ortalamamız bulunuyor. Bu seviyede 17.300 seviyesi. Bu 17.300 seviyesinin sınırında bir kapanış yaptı dün Darcoin. Ve bugün de bu seviyeye çok yakın bir şekilde fiyatlanıyor. Şu anda 17.700 seviyelerinde. Bu 17.300 seviyesi aşağıdaki şu an en önemli desteğimiz. Yani bu destek kaybedilmemesi gereken bir destek aynı zamanda. Burada 17.600 seviyemizde Fibonacci 0618 seviyesi. Yani 17.300 ve 17.600 seviyesi güçlü destek olarak düşünülmelidir. Ancak bu seviye kaybedilirse de ben düşüşün daha da derinleşeceğini tahmin ediyorum. Bu durumda da ilk etapta Fibonacci 0786 seviyemiz olan 15.550 ve ardından da 12.800 seviyelerine kadar düşüş gözlemlenebilir. Burada inverse Fisher'ımız da zaten günlükte sata döndü ve şu anda da satta devam ediyor. Herhangi bir yukarı yönlü bir dönüş emaresi söz konusu değil. Burada yukarı yönlü hareketlerden bahsedebilmemiz için ise burada ilk etapta 17.300 seviyesinin üzerindeki günlük kapanışlar ve ardından da yeniden bu yakın kısa mesafede olan 18.900 olan günlük MA200'ün üzerindeki kapanışlar önemli olacaktır. Bu durumda da yeniden yukarı yönlü hareketlerden bahsedebiliriz Darcoin'de. Ancak şu anda bu seviyede tutunup tutunmayacağı özellikle yakından takip edilmesi gerekiyor. Bu seviyede tutunmadığı takdirde ise dediğim gibi az önce 12.800 seviyesine kadar ilk etapta düşüşleri görmemiz oldukça olası. Bu yüzden de Darcoin yatırımcılarının yukarı yönlü long işlemlerde 17.300 seviyesini mutlaka önemli bir destek olarak algılamaları kendileri için olumlu bir seçenek olacaktır. Şu anda Darcoin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.